Başını bilmiyorum da Emircan'ın yaptığı editi bir izleyelim ya. Merak ettim. Bakalım. Abone de olalım. Şimdi bakalım ya. Ha, Minecraft komik edit bir de. Oha, Minecraft'ı nereden buldun lan? <laughs> Minecraft'ı nereden buldun? Hoş geldin Penguin. Bir saniye dur, Musti'yi çağırmam lazım. Büyük ihtimal Musti çok vardır. Yayına gel. Biri MC edit yapmış. Sen de varsındır. İzleyelim. Beklenen insan. <laughs> Büyük ihtimalle burada sürekli evet, beklenen o insan Emircan. Musti ve Bertan vardır sürekli diye düşünüyorum. Alo Alex, hoş geldin. <laughs> İzleyelim. Kahve de olmamış ki.
Minecraft serüvenine başlamış bulunmaktayım.
Allah sonumuzu hayretsin.
Bismillah, başlıyorum. Neredesin kardeş? Ben kendi tipimi uzaktan görebiliyor muyum?
F5 ile miydi?
Bakın bana. Bertan git la yanımda. Tabii git la.
Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın. Hadi.
FPS.
<laughs>
Aa köy çök.
Ben kutu koydum, kutu kayboldu.
Allah Allah.
Allah Allah.
Bu ne oğlum?
Akşama benziyor ya.
Çok iyi bu arada.
Kim uçtu patladı?
Ben.
Evet, ne yapacağız şimdi? Ha?
Köy buldum.
Malım git, malım çalındı.
Musti ne yapsan?
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Ay oğlum iki tane yapmışım.
Yemek
Bu ne oğlum amına?
Yalnız bir şey diyeceğim. Gerçekten benim aradığım ve istediğim video tarzı işte buydu. Gerçekten işte buydu. Böyle araya bin tane komik komik şeyler eklemek falan. Gerçekten güzel ama Zafer de ben çok seviyorum.
Musti senin tipin ne öyle?
Nasıl bakıyorsun?
Musti'nin suratı yanmış. Hiç de çirkin değil, gayet tatlı.
Aynen abi, aynen.
Bence güzel olmuş.
Kaç devri mi?
He.
He, ne oldu ki?
Ne yapıyorsun?
Yer altında korka korka.
Değil mi? Efe gelir. Efe nerede? Efe'yi çağırırız. Bu daha bir başlangıç ya. Daha bizim ekibin hepsi gelmedi. Maluk, Azat, Beko falan da gelecek.
Oğlum neyle atıyorduk lan elimizdeki?
Taş var mı?
Hadi ben bir ev yapayım kendime.
Sen, evet, sen bir yap hadi.
Ağaç mı keseyim Bertan?
Evet.
Ya kanka ben...
<laughs>
Ben ocağında, yer altında korka korka.
Değil mi? Şey çekiçle ağaç kesiyorum. <laughs>
Ne bileyim, bana balta vermemişsiniz ben. Nasıl yapacağım?
Yap baltayı.
Yapacaksın kardeş, yapacaksın.
Neyle yapıyordum? Ha tamam, buldum.
Basılı tutuyorsun değil mi sol kliği?
Evet.
Bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Görüşürüz. Bir tane çocuk vardı. Aşırı güzel bir şey yapmıştı böyle. Çok zor ya. Aha taş.
Yok ya, şey olmasın.
Hoş geldin Musti.
Basic. Normal basic takılalım.
Kum kazacakmışım. Ay ay. Diyorum yani Minecraft. Bundan cam yapıyormuşuz.
Ya. Bir de bakıyorum niye olmuyor diye.
Olabilir.
Olabilir.
Şu Kürek yapayım.
Bende var bir şeyler ya. Sekterler.
Ne ara lan?
Ya canım odun bulacağım ya.
Ezberimde her şey.
Ağaç keseceğiz kardeşim, dur daha yeni başladık ya. Abi bunlar kendini hemen geliştirecek işte. Ben hiçbir şey yapamayacağım. Bak Berkan yine bir şeyler yaptı. Merhaba.
Alakam yok.
Bizim aşçımız Burak o zaman. Dondurma da yaptın mı?
Çalış Burak.
Hocam dondurmaya uğraşıyoruz.
Peka hoş geldin.
Biz de varız. Biz de varız.
Siz de buradasınız.
Nasıl yani?
Hocam ejderi kestim bile, öyle düşün.
Niye kestin ya? İnsan bize de gider.
Hocam 64 artı 16 ekmek var. Uzar mı?
Yok kanka, normal Minecraft'a getirdiler onu ya.
Ha getirdiler mi lan? Bilmiyorum.
Benim bildiğim getirdiler.
Evim yok, evim yok. Ne?
Çek çek. Dubai yok. Bir yarrağım yok. Ben gidiyorum, yolumdayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre.
Arkadaşlar bende yatak var bu arada. Biz niye yatmıyoruz?
Evet ya, yatalım koy.
Kaç tane var?
Bence de çok güzel olmuş.
Yapıyoruz
4 tane yatak var bende.
Musti bize ev yaptı.
Ekmek fırlatsan oradan bana.
Al, al bismillah.
Özür dilerim, bilmiyordum geldiğini. Al bismillah. Al.
Bir tane de ben alayım.
Otistik ev.
Sana verdim da bir ton ver. E'ye bas. Sende vardır.
E'ye bas.
Çürük et mi verdin? Vere vere.
Attım her yere.
Evet, tamam 46 tane. Musti'nin surata bak. Suratı ne olmuş?
Ya. Ekmek ver bana.
Bir şey diyeceğim, benim suratım arkamda mı?
Evet.
Bakayım. Evet.
Şimdi olayı ne biliyor musun?
Bir dakika.
Evet.
Musti'ye bakalım. <laughs> Ay çok güzel olmuş ya. Çok hoşuma gitti. Bertan da şu kadın o zaman.
Şimdi olayı ne biliyor musun? Herkesin iki yüzü vardır. Biri gösterdiği, biri göstermediği kral.
Korsan alıp gidebiliyor mu? Ben sanmıyorum. Nasıl yani?
Korsan Taksim hocam. Martı Taksim.
<laughs>
<laughs> Bitti mi? Aa, bitti mi? Güzel olmuş ya. İlk defa bu kadar eğlenirken. Ya ben seviyorum böyle editleri izlemeyi. Beğenelim.
Musti.
<laughs>
Oye bebeğim Musti.
Beğenelim videoyu. Bertan kaçırdın kanka.